Günaydınlar hepinize tekrardan günün ikinci yıkaması ile tekrardan karşınızdayım. Sabah erkenden bir yıkama yaptım. Günün ikinci yıkaması şu an öğlen saatleri. Makinemin tamburuna Rinso toz deterjandan ekliyorum. Rinso beyaz sirke ve çamaşır sodası universal bir toz deterjan. Bu deterjandan çok memnun kaldım. Sofra bezlerini mükemmel bir şekilde temizlemiş, yemek lekelerini temizlemiş ve çay lekesini temizlemiş. Universal deterjanları kesinlikle mutfak eşyalarında kullanmanızı size tavsiye ederim. Rinso toz deterjanı temizlemesinden memnun kaldım. İçerisinde çamaşır sodası olduğu için oldukça güçlü bir formülü var. %5'lik artıcısı olmasına rağmen. Evet, tavsiye ediyor musunuz derseniz evet, şimdilik tavsiye ediyorum ama beyazlarda da bir kez bunu denemek istiyorum. Daha sonra size beyazların sonucuna göre de tekrar söylerim, inceleme yazısı da yazarım. Şimdi burada bir adet az kirli bir yatak örtüsü var. Az kirli olduğu için 40 derecede ve kısa bir programda yıkamak istiyorum. Evet. Bu video yarı sesli yarı sessiz bir video olacak. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve eş dost akrabaya videolarımı paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz, sevginiz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize şimdi iyi seyirler dilerim. Sessiz olarak videomuza devam edelim.